Akif ne istiyor bu kedi bizden? <laughs>
Anne galiba bu kedi hasta, bir yeri ağrıyor. Benim adım Doktor Akif. Hemen hasta kediyi tedavi edeceğim.
Evet, şimdi Doktor Akif kedimizi tedavi edecek. Evet doktor bey, kedimiz kaçmadan hemen kedimizi muayene edebilir misiniz? Önce kalbini dinleyin.
Hmm, kalbi iyi kalbi.
İyi mi kalbi? Tamam. Hemen ateşini de ölçebilir misiniz kedimizin? Evet doktor bey hemen kedimizin ateşini ölçüyor. Ateşi kaç kedimizin?
Hmm, ateşi de normal.
Ateşi de mi normal? Ah, kaçıyor. Kediyi yakalayın. Doktor bey, <laughs> kedi de malzemelerinizi yiyecek galiba. Alın bununla dişini de kontrol edin. Durun ben size yardım edeyim. Dişini açabilirsiniz şimdi. <laughs>
Hasta kedimizin dişi çürümüş.
Aa, kedimizin dişi çürümüş. Ne yapacağız şimdi?
Hemen dişini çekmeliyiz.
Nasıl çekeceğiz biz bu kedinin dişini? İzin verir misin lütfen? Dişini çekmemiz gerekiyor senin. Kedi, kedimiz ağzını açmıyor. Dişini çekmemize izin vermiyor. Ne yapacağız doktor bey?
En iyisi ben ona bir iğne yapayım da dişini uyuşturayım.
Aa evet, hemen kediye bir iğne yapalım. Alın iğneniz burada.
Hiç acımayacak, merak etme.
Aa, acıdı galiba. Yaptınız mı? Bitti mi?
Evet.
Aa, geçmiş olsun kedicik. Rahatladı galiba. Bakın uyuyor. Evet bakın. Kedimizin dişi iyileşti. Gelip yemeğini yemeye başladı.
Arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı unutmayın.